Bana bir organınızı söyleyin, eller kadar fazla hareket yapabilsin. Hiçbir organ yoktur ki ellerimiz kadar çok sayıda, çok çeşitli hareketi yapabilecek kabiliyete sahip olsun. İşte bu ellerimiz bizim zannettiğimizden ya da bizim tahmin ettiğimizden çok daha fazla bizi anlatır. Çok daha fazla bizim anlaşmamızı ve kendimizi anlatabilmemizi sağlar. Genelde kürsüye çıkan insanlar konuşma yapmaya başladıkları zaman ya da başlayacakları zaman ellerinin ve kollarının büyük bir yük olduğunu hisseder. Ama beden dilini doğru kullanmayı bilen kişiler ellerinin kendilerinin en güçlü silahı olduğunu, bütün marifetleriyle kullanıldığında en büyük avantaj olduğunu bilirler. Karşımızda gördüğümüz birini neden selamlarken elimizi kaldırırız? Dua ederken neden avuçlarımızı yukarı kaldırır ve dua ederiz? Sinirlendiğimiz neden zaman neden parmağımız hemen havaya kalkar? Önemli bir hususu anlatırken neden şöyle bir işaret yapma ihtiyacı hissederiz? Birine dur derken neden dur deriz? Neden hep ellerimizi kullanırız? Çünkü bizim ellerimiz aslında beynimizde dilimize gidecek konuşma sinyallerinin daha hızlı bir şekilde iletildiği organlarımızdır. Ve o mükemmel tasarımları sayesinde bütün derdimizi anlatabilmemizi, bütün derdimizi bir kelime dahi konuşmadan ifade edebilmemizi sağlar. Hiç unutmuyorum, kamu görevindeyken bir gün Sayın Bakanımızın yanına bir hususu arz etmeye gitmiştim. Ve Sayın Bakanımız bir kelime dahi konuşmadan benimle yaklaşık beş dakika anlaşmıştı. Önüne bir dosya götürdüm. Dosyayı götürürken şu hareketle beni çağırdı. Gittim yanına. Der ve konu nedir deme ihtiyacı hissetmeden konunun ne olduğunu anlatmamı istedi. Konuyu anlattığım anda uygun görmeyeceğini tam şu hareketle gösterdi. Ondan sonra ben tekrardan anlatmaya başlayınca hareketini yaptı. Ve şu hareket eşlik etti. Ondan sonra imzaladı. Klasörü uzattı. Var mı başka bir talimatınız dediğimde bir kelime bile yok. İnanın yaklaşık bir beş dakika aramızda benim konuşmalarım haricinde kendisinin bir kelimesi bile çıkmadı ama kusursuz bir şekilde anlaştık ve hepsi ellerini kullanaraktı. Çünkü biz ellerimizi kullanarak hemen hemen bütün duygularımızı ve düşüncelerimizi ifade edebiliriz. Eski çağlardan beri, yani avcılık ve toplayıcılık döneminden beri getirdiğimiz bazı bilişsel kodlarımız, bazı davranış kodlarımız vardır. Bunların bir kısmına biz ön kinezi, bir kısmına mikrokinezi, bir kısmına da sosyal kinezi deriz. Yani Bütün insanlıkta ortak olan, kültürlerden bağımsız, dillerden bağımsız, yaşanılan coğrafyadan bağımsız olarak bütün insanlarda aynı olan bazı beden dili kodları vardır. Sosyal olarak, kültürel olarak sizin kendi kültürünüz içerisinde geliştirdiğiniz bazı beden dili kodları vardır. Bir de tamamen bulunduğunuz ortamla alakalı, o esnada yaşadığınız olayla alakalı bazı beden dili kodları vardır. Örnek olarak bu kodlara. Mutlu bir anınızda şöyle bir elinizde hareket yaptığınız bilinir. Ama eğer dışarıdan soğuk bir havadan gelmişseniz yine bu hareketi yaparsınız ve bu hareketi yapmanızın asıl sebebi olumlu duygulardan ziyade aslında soğuk havadan geliyor olmanızdır. İşte bunu ayırmak çok önemli bir husustur. Ama dünyanın her yerinde sinirlenen insanların parmaklarının şöyle kalktığı görülmüştür. Ya da bir kavgaya, bir mücadeleye hazır olan insanların hemen elinin beline gittiği görülmüştür. Ya da olumlu ve samimi duygularını anlatan kişilerin avuç içlerinin yukarı baktığı görülmüştür. Bu, hadi arkadaşlar bugün bir araya geldik, avuç içlerimiz yukarı baktığında duygularımız olumlu olmuş olsun anlamında olmaz. Tam tersi binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanın her olumlu duyguyu ya da her samimi duygusunu yalan söylemeden dürüst davrandığı anlarda avuç içlerinin yukarıya baktığı görülmüş. Ya da kontrolcü, baskıcı ya da tartışmaya açmak istemediği sözcüklerde avuç içlerinin aşağı baktığı görülmüş. Tekrar ediyorum yine. Selam verdiğimiz zaman avuç içimizin karşıya baktığını görürüz. Çünkü ta avcı ve toplayıcı dönemlerde elimizde bir silah olmadığını, yani karşı tarafa bir zarar vermek için gelmediğimizi, barış için geldiğimizi göstermek için avuç içlerimizi hep göstermişiz. Ve bugün hala birine selam verirken avuç içimizi gösteririz. İlginç bir şekilde bizim milletimizde diğer pek çok milletten farklı olarak selamlaşırken iki avucun bile gösterildiği olmuş. Demek ki biz ne olur ne olmaz diye iki avucumuzda birden silah olmadığını gösterme ihtiyacı hissetmişiz herhalde anladığım kadarıyla. Ama bunlar sınırsız sayıda farklı farklı ifade edilebilecek el hareketleridir. İnandırıcılığı ve ne derece doğru olduğunu görebilmek için hadi bir test daha yapalım isterseniz. Satın alma biriminde çalıştığınızı düşünün. Bir tedarikçiyle görüşme içerisindesiniz ve tedarikçiden alacaklarla ilgili bir tartışmaya girdiğinizi, daha doğrusu tedarikçiyle alacaklarla ilgili bir tartışmaya girdiğinizi görün. Siz ya da karşınızdakinin konuşması özetle şu olacak.
İnanın bana bütün çeklerimizi do zamanında ödeyebilmek için gayret ettik. Bütün alacaklarımız için var gücümüzle çalışıyoruz ve inanın bana sizin tüm alacaklarınız için elimizden geleni yaptık. Ama maalesef bizim şu an ödeme şansımız yok dediğini. Bir de inanın bütün alacaklarımızı tahsil edebilmek için, bütün vadeler için var gücümüzle çalıştık. Size olan borcumuzu ödemek için elimizden geleni yapıyoruz ama maalesef şu an için ödeme şansımız yok. Birebir aynı kelimelerle konuştunuz. Aynı cümleleri sarf ettiniz. Sizce hangisi daha inandırıcı geldi? Hiç şüphesiz dürüst bir şekilde ifade etme gayretini gösteren, avuç içlerinin yukarıya baktığı ve bir baskıcı duruş sergilemeden konuşan kişinin aynı cümleleri, aynı kelimeleri sarf etmesine rağmen daha pozitif ve daha inandırıcı olduğunu şüphesiz hepimiz kabul ediyoruzdur. Ya da küçük bir çocuğu çağıracağınız zaman o küçük çocuğa bir gel deyin, bir de gel deyin. Göreceksiniz ki avuç içleriniz yukarı bakarken çağırdığınızda çocuk daha pozitif duygularda gelecek. Avuç içiniz aşağı bakarak çağırdığınızda çocuk bir korkuyla acaba cezalandırılacak mıyım endişesiyle yaklaşacaktır. Deneyin, görün, her defasında doğru olduğunu fark edeceksiniz. İnsanlar sinirlendikleri zaman ya da sert sözler, uyarıcı sözler kullandıkları zaman parmak sallamaya meyillilerdir. Ama özellikle de rakamsal, sayısal bir detayı ya da gözden kaçırılmaması gereken bir detayı anlattıkları zaman şu ince hareketle anlatırlar. Yani Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk kesin tespiti itibarıyla üç bin dokuz yüz doksan yedi kitabı hazmederek okudu demek biraz daha farklı. Yani sayısal değerlere özellikle şu ince hareketle destek verdiğiniz zaman daha akılda kalıcı olduğunu görürsünüz. Keza bugün siyasetçilere baktığınızda, platformlara çıktıklarında, sahneye çıktıklarında konuşmalarını yaparken özellikle dinleyicinin hatırında kalmasını istedikleri detayları hep şu hareketle anlatırlar. Yani bir belediye başkan adayı kürsüye çıktığı zaman bir önceki programımızda söz verdiğimiz üzere iki bin beş yüz kırk kilometre yol yaptık demez, iki bin beş yüz kırk kilometre yol yaptık der ve gerçekten de hatırda kalma oranı daha fazla olur, inandırıcılığı daha fazla olur.
Ellerimizle dediğim gibi sayısız hareket, sayısız duygu aktarımı yapabiliriz ve kendimizi ve karşımızdakini kontrollü bir şekilde iletişime sokabileceğimiz araç her zaman ellerimizdir. Elleri cebinde bir şekilde konuşan insanın duygularını yarı yarıya kısıtladığını, yarı yarıya engellediğini görürsünüz. Ama ellerini kullanma konusunda bir problem hissetmeyen, kendi vücudunun ve sözlerinin bağımsız olmayan bütünleşik bir parçası şeklinde ellerini kullanırsa hakikaten duygularını daha doğru ifade eder, daha güçlü ifade eder. Ancak eller mümkün mertebe kontrollü olduğu sürece, yani her şeyi ellerimizle anlatamayız. Bizim ellerimizin bir de sahası vardır. Ki birazdan da bu sahayı zaman mekan kullanımı içerisinde daha detaylı inceleyeceğiz. Çok basit bir örnek daha vereyim ellerimizi nasıl kullanacağımızla ilgili. Siz karşınızdaki kişiye lütfen bana yaklaşma, lütfen dur dediğinizde o kişinin sizin üzerinize daha fazla geldiğini, ama lütfen bana yaklaşma, lütfen dur dediğinizde, yani avuç içlerinizde bu bariyeri koyduğunuzda karşınızdakinin gerçekten durduğunu görürsünüz ki biz bunları emniyet mensubu, kolluk kuvveti mensubu olan kişilere verdiğimiz eğitimlerde de sıklıkla tekrar ile uygulamalı bir şekilde görüyoruz ve gösteriyoruz. İşin özeti, beden dilini ben nasıl öğreneceğim? Daha doğrusu o eski beden dilimi doğru kullanmayı nasıl hatırlayacağım derseniz en kolay yol çocukları izlemeniz. O dehaların, o dahi canlıların beden dilini ne derece mükemmel kullandığını gördüğünüzde hakikaten hatırlayacak ve gücünü, önemini tekrardan hafızanıza kazıyacaksınız. Bir diğer örnek olarak karşınızdakine bir bariyer koyduğunuz, küstüğünüz ya da artık samimi duygularla yaklaşmadığınız zaman gayri ihtiyari şunu yaptığınızı hissedersiniz. Ama burada altını çizmemiz gereken bir husus var. Yabancı dilden tercüme edilmiş pek çok kitap, kollarınızı bu şekilde kavuşturduğunuzda karşınızdakiyle olan iletişimi kesmişsiniz demektir diye bir ezber vardır. Yanlıştır. Özellikle bizim milletimiz için, bizim toplumumuz için fevkalade yanlıştır. Çünkü biz daha çocukken dersi daha iyi dinlememiz için hadi çiçek olun dendiğinde şu hareketi yapardık. Keza sırt ağrısı yaşayan kişiler için de şu hareket bir miktar konfor arttırıcı bir duruştur. Ama ince detay şudur. Şu harekette şu gördüğünüz parmakların kolu şöyle sıkıca kavradığını fark etmişseniz işte o zaman evet galiba iletişimi kesmeye yönelik bir hareket var karşımda diyebilirsiniz. Eğer bu yoksa Türk toplumu için bu her zaman kendimi karşıya kapattım anlamına gelmez. Unutmayalım. Beden dili ve sözsüz iletişim bir bütündür, bölünemez, bölünmesi teklif dahi edilemez. Yani sadece ellerimi kullanarak değil, bir bütün olarak yüzümdeki mimiklerim, sesimin tonu, duruşum ve ellerim bir bütün olduğu sürece doğru anlam ifade edebilir. Aksi takdirde yüzümü saklamışsam, bedenimin kalan kısmında bozukluk duruyor ise ve ben sadece ellerimi kullanarak beden dilimi doğru kullanabilmeyi ümit ediyorsam çok büyük bir yanılgı içerisindeyim. Bunları bir bütün içerisinde kullandığımız sürece etkilidir. Özetleyecek olursak ellerimizle ilgili duruşu, samimi ve dürüst duygularımızı anlattığımız zaman avuç içlerimizin yukarıya baktığını, ki dua ederken de biz bunu yaparız. Çünkü Yaradan'a en samimi duygularla yaklaştığımızı ümit ettiğimiz ve düşündüğümüz andır. Eğer baskıcı, kontrollü ya da bir şeyleri gizleme ihtiyacımız veyahut tartışmaya açmak istemediğimiz bir husus var ise avuç içlerimizin aşağı bakarak konuştuğumuzu görürüz. Sinirlendiğimiz zaman uyarı niteliğinde yaptığımız bütün konuşmalarda parmağımızın sallanmaya başlandığını, ancak önemli bir detaya parmak bastığımız zaman şu ince hareketi yapmaya başladığımızı görürüz. Dur dediğimiz zaman ya da araya bariyer koymak istediğimiz zaman kendimize gel der gibi değil, gerçekten dur diyerek, ama birinin yaklaşmasını istediğimiz zaman şu hareketi kullandığımızı görürüz. Samimi duygularımızı ifade ederken, empati kurduğumuzu gösterirken, karşımızdakinin duygularını aynı şekilde anladığımızı anlatırken kendi vücudumuza daha fazla dokunduğumuzu görürüz. Yani ben seni anlıyorum dediğimiz zaman farklı, ben seni anlıyorum dediğimiz zaman bambaşka bir anlama gelir ve inandırıcılığı azalır. Düşünün, karşınızdakine derdinizi anlatıyorsunuz. Bu bir maaş görüşmesi olabilir. Bu bir özel hayata dair bir hususun paylaşılması, destek çağrısı olabilir. Karşınızdaki ben seni anlıyorum dediği zaman anlamadığından eminsiniz. Bir defa araya bariyer koyuyor ama ben seni anlıyorum dediği zaman gerçekten kendisinin de aynı duyguları sizle paylaştığını hissetmenizin daha yüksek bir ihtimal olduğunu görebiliyoruz. Unutmayalım, eller sihirlidir. Eller çok sihirlidir. Eller çok şey anlatır. Ama ellerin sadece yaptığı hareketler değil, beden dilimizle hangi seviyede olduğu da önemlidir. Hangi seviyede kullandığımız da önemlidir. Kimileri ellerini beden dilinin, daha doğrusu vücudunu alt kısmında kullanır. Kimileri vücudun orta kısmında, kimileri vücudunun üst kısmında kullanır. Bu sizin temsil sisteminizle alakalı bir şeydir. Temsil sistemi nedir diye henüz sormayın. Çünkü o da bizim bugünkü programımızın bir parçası olarak kenarda duracak. Ama unutmayın, ellerle yapabildiğimiz pek çok şey var. Lakin en önemlisi nedir diye soracak olursanız ben hiç şüphesiz Tokalaşma derim.